Neşe Akgül Tiyaloğlu, 1982 Samsun Havza doğumlu. 2004 yılında Ege Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden bölüm birincisi olarak mezun oldu. 2018 yılından itibaren AK Parti Ünye İlçe Başkanlığı'nda ARGE Başkan Yardımcılığı, Siyasi ve Hukuki İşler Başkanı ve Sosyal Politikalar Başkanlığı yaptı. 2020 yılından bu yana İlçe Kadın Kolları Başkanlığı görevini yürütüyor. 28. dönem AK Parti Ordu Milletvekili aday adayı oldu. Çeşitli STK'larda başkanlık ve yöneticilik görevlerini yürüttü. Evli ve 3 çocuk annesidir. Deniz Benli, 1981 Kumru doğumlu. İlk orta lise ve üniversite tahsilini İstanbul'da tamamladı. 2002 yılında Marmara Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden ekonomist olarak mezun oldu. Mezuniyeti sonrası özel bankalarda yönetici pozisyonlarında görev yaptı. Başta konut piyasası olmak üzere inşaat sektöründe mevzuat ve hukuksal alanda çalışmalar yaptı. Mortgage Bilgi Bankası adında bir kitap çıkardı ve bu alanda eğitimler verdi. Yaklaşık 7 senedir Ünye'de yaşıyor. Ulusal ve uluslararası alanda faaliyet gösteren aile işletmesinde yönetici olarak görev yapmaktadır. Evli ve bir çocuk babasıdır. 2006 yılından bu yana AK Parti üyesidir. 2019 yılında yerel seçimlerde Ünye Belediye Meclis Üyesi olarak seçildi ve çeşitli komisyonlarda görev aldı. Son 3 yıldır da Ünye Belediyesi Meclis 1. Başkan Vekilliği görevini yürüttü. Ethem Rasim Uysal, 1986 Samsun doğumlu. İlk orta ve lise öğrenimini Ünye'de tamamladı. Amerikan Newport Üniversitesi İşletme Bölümü mezunu. 2008 yılı itibariyle aile şirketi olan Kuzey Kafkas Tekstil'de çeşitli bölümlerde yöneticilik yaptı. Halen yönetim kurulu üyeliğine devam etmektedir. 2018 yılında AK Parti Ünye İlçe Başkanlığı Mali ve İdari İşler Başkanlığı görevinde bulundu. 2019 yerel seçimleriyle Ordu Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi seçildi. Evli ve bir çocuk babası. Abdülkadir Demir, Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Hukuk Bölümü mezunu. Hali hazırda avukat olarak görev yapmaktadır. AK Parti Ünye Gençlik Kolları Başkanlığı görevini yürütmektedir. Evli ve bir çocuk babasıdır. Mehmet Arslan, 1973 Ünye doğumlu. Orta tahsilini Ünye'de tamamladı. Üniversiteyi Eskişehir Üniversitesi İlahiyat Bölümünde tamamladı. 1992 yılından bu yana Ünye'de ticaretle uğraşmaktadır. İki dönem AK Parti Yönetim Kurulu üyeliği, Siyasi ve Hukuki İşler Başkanlığı'nda bulundu. Bir dönem AK Parti Ordu İl Yönetim Kurulu üyeliğinde bulundu. Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyeliğinin yanı sıra birçok STK'da Yönetim Kurulu üyeliği ve başkanlık yaptı. Evli ve iki çocuk babasıdır. Mustafa Kemal Okuyan, 1980 Ünye doğumlu. İlk orta lise öğrenimini Ünye'de tamamladı. Üniversite eğitimini Uludağ Üniversitesi İnegöl Meslek Yüksekokulu'nda İthalat İhracat bölümünde tamamladı. Ünye'de esnaflık yapan Mustafa Kemal Okuyan, Ünye Ülkü Ocağı Başkanlığı ve İlçe Başkan Yardımcılığı görevlerini yürüttü. Evli ve 3 çocuk babası.
Yılmaz Turan, 1979 Ünye doğumlu. İlk orta ve lise öğrenimini Tekkiraz Mahallesi'nde tamamladı. Üniversiteyi 19 Mayıs Üniversitesi'nde Fen Edebiyat Fakültesi'nde tamamladıktan sonra baba mesleği olan ekmek ve unlu mamulleri işini yapıyor. Evli ve 4 çocuk babasıdır. Orhan Gürel, 1966 yılı Ünye doğumlu. İlk öğrenimini Uğurlu Köyü'nde tamamladı. Ortaokul ve lise öğrenimini Parasız Yatılı İmam Hatip Lisesi'nde Kırıkkale'de bitirdi. Yüksek öğrenimini 9 Eylül Üniversitesi Denizli Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği bölümünde tamamladı. 1995 yılından itibaren Ünye'de serbest inşaat mühendisi olarak görev yaptı. Halen Ünye Belediye Başkan Yardımcılığı görevini yürütmektedir. Evli ve 2 çocuk babasıdır. Hasan Çarkacı, 1979 Ünye doğumlu. 40 yıldır inşaat sektöründe faaliyet yürütmektedir. Evli ve 2 çocuk babasıdır. İsa Türk, 1978 Ordu Akkuş doğumlu. İlk orta ve lise öğrenimini Ünye'de tamamladı. Evli ve 2 çocuk babası. 2005 yılından bu yana Ünye Çimento Fabrikası'nda merkezi kumanda operatör olarak çalışmakta. Ünye Sivil Toplum Platformu kurucusu ve halen üyeliği devam ediyor. Ünye'de kurulan Akkuş Tuzak Damyeri Yeşil Güneycik Kızılelma Mahallesi ve Çevre Mahalleleri Kalkındırma ve Dayanışma Derneği Başkan Yardımcılığı ve 8 yıldır başkanlığını yaptı. Hüseyin Kalkan, 1963 Ünye doğumlu. İlkokulu Göbüköy İlkokulu'nda, lise eğitimini Ünye İmam Hatip Lisesi'nde tamamladı. 10 yıl kuyumculuk sektöründe faaliyet yürüttü. 2 dönem Sahilköy Mahalle Muhtarlığı yaptı. AK Parti Ünye İlçe Başkanlığı'nda 4 dönem yönetim kurulu üyesi olarak görev aldı. 2005 yılından bugüne Ünye'de restoran işletmeciliği yapmaktadır. Evli ve 4 çocuk babasıdır. Ercan Yıldırım, 1970 Ünye doğumlu. Ordu Üniversitesi Ünye Meslek Yüksekokulu İnsan Kaynakları Bölümü mezunu. 1992 yılında Ünye Şoförler Odası'nda çalışmaya başladı. Çeşitli sivil toplum örgütleri ve derneklerde görev aldı. Hali hazırda belediye meclis üyesi olarak görev yapmaktadır. Evli ve 2 çocuk babasıdır. Merve Nur Tokaç, 1997 yılı Ünye doğumlu. Altınbaş Üniversitesi Eczacılık Fakültesi mezunu. Hali hazırda Ünye'de eczacılık yapmaktadır. Dursun Odabaşı, 1973 Ünye doğumlu. İlk ortaokul ve lise öğrenimini Ünye'de tamamladı. 1995 yılında bir inşaat firmasında ön muhasebeci olarak iş hayatına başladı. 2003 yılında başka bir firmada genel müdürlük görevinde bulundu. 2003 yılından itibaren Milliyetçi Hareket Partisi yönetiminde yönetim kurulu üyesi ve başkan yardımcılığı görevlerinde bulundu. Şu anda Ünye'de kendine ait bir firmada ticari faaliyetlerine devam etmektedir. Evli ve 2 çocuk babasıdır.
Hüseyin Altun, 1977 Ünye doğumlu. İlkokulu Ortaköy İlkokulu'nda bitirip orta öğrenimini Ünye Merkez Ortaokulu'nda bitirdi. Daha sonra Ünye'de küçük bir işletmede ticaret hayatına başladı. Hala aktif şekilde inşaat ve gıda endüstrisinde faaliyet yürütmektedir. Evli ve iki çocuk babasıdır. Mustafa Şener, 1960 Ünye doğumlu. Lise öğrenimini Ünye İmam Hatip Lisesi'nde tamamladı. Üniversite öğrenimini ise Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde tamamladı. 2012 yılında emekli oldu. Evli ve 4 çocuk babasıdır. Mustafa Fidan, 1970 Ünye doğumlu. İlk orta lise ve üniversite öğrenimini Ünye'de tamamladı. Ticaretle uğraşmaktadır. AK Parti'de 2001-2019 yılları arasında yönetim kurulu üyeliği, 2019 yılından itibaren de Ünye Belediye Meclis Üyeliği görevini yürütüyor. Tuncay Koç, 1974 Ünye doğumlu. 1980-93 yılları arasında ilk orta ve lise öğrenimini Ünye Endüstri Meslek Lisesi'nde bitirdi. 1997 yılında Oyak Çimento'da iş hayatına başladı. Ayrıca Oyak Çimento'da iş sağlığı güvenliği temsilciliği yaptı. 37 yıldır Ünye Milliyetçi Hareket Partisi Gençlik Kolları meclis üyelerinde görevlerde bulundu. Emekli ve 3 çocuk babası. Arif Safa Sarı, 1989 Ünye doğumlu. İlk orta ve lise eğitimini Ünye'de tamamladı. Lisans eğitimini Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde tamamladı. 2014 yılından itibaren Ünye'de eczacılık yapmaktadır. Evli ve iki çocuk babası. Rıfat Köylü, 1972 Ünye doğumlu. İlk ve orta öğrenimini Ünye'de, üniversiteyi Isparta'da tamamladı. İnşaat teknikeri, kendi laboratuvar firmasında yapı denetim kalite yöneticisi olarak çalışmakta. Aynı zamanda şirket müdürü ve kalite yöneticisi olarak görev alıyor. Evli ve iki çocuk babası. Suna Yerlikaya, 1981 Ünye doğumlu. İlk orta ve lise öğrenimini Ünye'de tamamladı. Anadolu Üniversitesi Maliye, Atatürk Üniversitesi İş Sağlığı ve Güvenliği, Atatürk Üniversitesi Egzersiz ve Spor Bilimleri lisans mezunu, Muhasebe Finans öğretmeni, Okçuluk 2. kademe antrenörü. Ünye'de çeşitli STK'larda yönetim kurulu üyeliği yaptı. Daha öncesinde AK Parti Kadın Kolları'nda başkan yardımcılığı görevini yürüttü. Mevcut dönem AK Parti meclis üyesi, evli ve 3 çocuk annesi. Ahmet Kubilay Özkan, 1996 Ünye doğumlu. İlkokul ve ortaokulu Merkez İnönü İlköğretim Okulu'nda tamamladıktan sonra lise öğrenimini Ünye Meslek Lisesi'nde tamamladı. Ön lisans öğrenimini Kocaeli Üniversitesi Makine Bölümünde bitirdi. Şu an aktif olarak Ünye Sanayi Sitesi'nde otomotiv sektöründe faaliyet yürütmektedir.
Cüneyt Demirel, 1991 Ünye doğumlu. Ünye Endüstri Meslek Elektrik Elektronik Teknik Lisesi mezunu. AK Parti Ünye Gençlik Kolları Teşkilat Başkanlığı görevini yürütmektedir. Evli ve iki çocuk babasıdır. Müteahhit olarak inşaat sektöründe faaliyet göstermektedir. Yunus Kırımlı, 1994 İstanbul Büyükçekmece doğumlu. 99 tarihinden itibaren memleketi Ünye'ye gelerek yaşamını burada devam ettiriyor. İlkokul ve ortaokulu Ünye Fevzi Çakmak İlkokulu'nda bitirdi. Evli ve iki çocuk babası. Giyim ve spor ayakkabı mağazası bulunmaktadır. 2012 yılından beri AK Parti üyesidir. Hali hazırda Ünye Gençlik Kolları Tanıtım ve Medya Başkanlığı görevini sürdürüyor. Nazlı Ece Kaplan, 1999 Şişli doğumlu. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu. Hali hazırda avukat olarak görev yapmaktadır. Süleyman Okuyucu, 1974 Ünye doğumlu. İlk orta ve lise tahsilini Ünye'de tamamladıktan sonra 19 Mayıs Üniversitesi Tarım Alet ve Makineleri, Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık, Atatürk Üniversitesi Adalet Bölümü olmak üzere 3 üniversiteyle tahsil hayatını tamamladı. 1995 yılında Milli Eğitim Camiası'na katılarak Ünye Dağköyü Karakışla İlkokulu'nda öğretmen olarak iş hayatına başladı. 1996 yılında Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Samsun Bölge Birliği'ne atanmasıyla beraber Boyabat, İnkur, Erenyurt, Terme, Evci, Tekkiraz ve Fatsa Tarım Kooperatiflerinde 28 yıllık iş hayatını sürdürdü ve emekli oldu. Evli ve iki çocuk babasıdır. Cezmi Köse, 1972 Ünye doğumlu. Milliyetçi Hareket Partisi mahalle temsilciliği görevini yürüten Cezmi Köse, Ünye'de esnaflık yapmaktadır. Evli ve iki çocuk babasıdır. Seyfettin Koç, 1965 Ünye doğumlu. 35 yıldan bu yana esnaflık yapan Seyfettin Koç, evli ve 4 çocuk babasıdır. Kadir Öksüz, 1960 Ünye doğumlu. İlk ortaokul ve lise eğitimini Ünye'de tamamladıktan sonra Konya Selçuk Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezun oldu. 1987 yılı sonuna kadar Oyak İnşaat İstanbul Sefaköy Şantiyesi'nde toplu konut inşaatında montaj mühendisi olarak 1988 ve 89 yıllarında Vakfıkebir Trabzon'da içme suyu şantiye şefi olarak görev yaptı. Ünye Belediyesi'nde 1989 yılında memur olarak görevine başlayan Öksüz, 1994 yılına kadar Fen İşleri Müdürü olarak görev yaptı. Öksüz aynı zamanda 1995 yılı ortalarına kadar Trabzon Havalimanı Dış Hatlar Terminali inşaatında kontrol amiri olarak çalıştı. 1996-2002 yılları arasında Ünye'de serbest inşaat mühendisi olarak görev yaptı. 2003-2008 yılları arasında Ünye Limanı'nda Karadeniz Gemi İnşaat Anonim Şirketi'nde genel müdür olarak çalıştı. 2008 yılında Ankara'da Enerji Bakanlığı Elektrik Üretim Anonim Şirketi'ne bağlı İnşaat Emlak Daire Başkanlığı'nda 8 yıl memur olarak görev sürdürdü. Halen bir yapı denetim firmasında çalışmaktadır. Evli ve iki çocuk babasıdır.
Yeliz Ürer Aras, 1980 Ünye doğumlu, evli ve 3 çocuk annesi. Ünye Sağlık Meslek Lisesi Hemşirelik Bölümünden mezun olduktan sonra Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Ünye'de 2005 yılından itibaren serbest avukatlık yapmaktadır. Mesleki olarak avukatlık, uzlaştırmacılık ve arabuluculuk görevlerini yürütmektedir. Halen AK Parti Ünye İlçe Meclis Üyeliği ve Ordu Büyükşehir Meclis Üyesi olarak görev yürütmektedir. Ordu Büyükşehir Belediyesi Divan Katipliği, Encümen Üyeliği ve İmar Komisyonlarında görev yaptı ve halihazırda Hukuk Komisyonu Başkanlığı ve İlçe İmar Komisyonu Başkanlığı'nı devam ettirmektedir. Ayrıca Kadın Hakları ve Fırsat Eşitliği Komisyonlarında görev aldı. Ahmet Şahin, 1971 Ünye doğumlu. İlk orta ve lise öğrenimini Ünye'de tamamladıktan sonra 1992 yılında İstanbul Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldu. 93-97 yılları arasında Unimetal firmasında mağazalar müdürlüğü yaptı. 1999 yılında başladığı Vakıflar Bankası'ndan 2015 yılında şube müdürü olarak ayrıldı. 2018 yılında AK Parti ilçe yönetiminde göreve başladı ve 2019 yılına kadar Siyasi Hukuki İşler Başkanlığı'nı yürüttü. 2019 yılındaki yerel seçimlerden sonra Ünye Belediye Meclis Üyeliği ve Belediye Başkan Yardımcılığı görevine başladı. Halen bu görevi yürütmektedir. Evli ve iki çocuk babasıdır. Hüseyin Tavlı, Ünye Belediye Başkanı olan Hüseyin Tavlı, 1963 yılında Ünye'de doğdu. İlkokul, ortaokul ve lise öğrenimini Ünye'de tamamlayan Tavlı, ardından Erzurum Atatürk Üniversitesi Kimya bölümünü başarıyla tamamlayıp kimyager olarak mezun oldu. 1990 yılında Ünye'de başladığı ticari faaliyetlerine halen aktif olarak devam etmektedir. 2003 yılında AK Parti üyesi olarak siyasi hayatına başlayan Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, 2005-2009 yılları arasında Ünye AK Parti İlçe Başkan Yardımcılığı, 2009-2014 yılları arasında İl Genel Meclis Üyesi ve Birlik Encümeni, 2014-2018 yıllarında ise Ünye Belediye Meclis Üyesi ve Ordu Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği görevlerinde bulundu. 2018 yılı Mart ayında gerçekleştirilen 5. olan kongrede AK Parti Ünye İlçe Başkanı olarak seçilen Hüseyin Tavlı, 31 Mart 2019'da gerçekleştirilen mahalli idari seçimlerinde Ünye Belediye Başkanı seçildi. Birçok dernek ve sivil toplum kuruluşunda aktif olarak görev alan Hüseyin Tavlı, evli ve iki çocuk babasıdır.
Birliktelik, güç, emek, Ünyeliyim bu demek. Hep ileri dönme geri, hey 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 hey. Sen ey güzel kardeşim, eşim, dostum, hemşerim. Ünye'dir evim benim, budur her şeyim.
Burada yiğit harmanı, yine tamlı zamanı, hizmet eri gönülleri hey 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 hey. Burada yiğit harmanı, yine tamlı zamanı, hizmet eri gönülleri hey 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 hey. Burada yiğit harmanı, yine tamlı zamanı, hizmet eri gönülleri hey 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 hey. Burada yiğit harmanı, yine tamlı zamanı, hizmet eri gönülleri hey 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 hey.